Anılardan muafız biz. El-Kermil içimizde. Celile'nin otları kirpiklerimizde. Bir nehir gibi ona uzanaydık deme bana. Öyle deme. Memleketin etindeyiz biz. Memleket içimizde. Yavru güvercinler gibi değildik haziran öncesi. Aşkımızın prangalar arasında parçalanmayışının budur sebebi. Biz yirmi yıldır ey bacım şiir yazmıyoruz ama savaşmaktayız, savaşmakta. Gözlerine düşen o gölge haziran ayından, alınları güneşle kuşatmaya gelen bir ilahi şeytan, bir şehit rengidir o, bir dua tadı. O ki öldürür ya da yaşatır. Her iki durumda da ah ah ki ah. Gözlerinde gecenin başlangıcı, o uzun gecenin sonunda bir damlaydı yüreğimde. Bizi şu saatte bu mekanda birleştiren dönüş yoludur çöküntü çağından. Bu gece o sesin bir bıçak, bir yara, bir sargı, kurbanların sessizliğinden gelen bir uyku. Nerede benim ailem? Sürgün çadırından çıktılar ve yeniden tutsak oldular. Aşk sözcükleri paslanmadı ama sevgilim esarete düştü benim. Ey aşk, ey aşkım benim. Rüzgarın silip süpürdüğü balkonları, evlerin eşiklerini, günahları bana yükleyen aşk. Günlerden bir gün kalbim sadece gözlerini alabilmişti senin. Ve şimdi vatanla zenginleşti kalbim. Tarla kuşunun sesini işgalcilerin çehresinde parıldayan bir hançere dönüştüren nedir biliriz. Kabristan sessizliğini bir festivale, hayat bahçelerine dönüştüren nedir biliriz. Sen şarkı söylerken balkonların koptuğunu gördüm duvarlardan. Dağın yamaçlarına kadar uzanmaktaydı alan. Dinlediğimiz müzik değildi. Göremiyorduk sözcüklerin rengini. Odadaydı bir milyon kahraman.
Kanımda onun çehresinden bir yaz ve müstahar bir nabız. Eve döndüm utana utana. Yığılıp kaldı yaramın üstünde şehit. Doğum gecesinin sığınağıydı, intizardı. Ve ben bir bayram devşiriyordum onun anısından. Çiğ ve ateş gözleridir onun. Kendisine fazla yaklaştığımda şarkılar söyler. Sessizlik ve dua anı buharlaşır kucağında. Ah dilersen şehit diye adlandır onu. Genç mi gençti, barakadan ayrıldığında geri geldi sonra, geri geldi bir ilahi çehre. Bu toprak emer şehitlerinin derisini, buğday ve yıldız vaat eder yaza. Tapın bu toprağa, tuz ve suyun, biz onun bağırsaklarında savaşan bir yarayız bağrında. Kanın boğazımda ey bacı, gözlerimde ateş. Kurtuldum halife kapısında şikayetten. Tüm ölenler ve gündüz eşiğinde ölecek olanlar kucakladılar beni. Bir bomba yaptılar benden. Ahbapların evi metruk, iliklerine kadar çevrilmiş yafa. Beni aramaya koyulan sadece kendi alnını buda, bulabildi benden. Bir ölümü bana bırak ey bacı. Bu ölümü bana bırak ey bacı. Bu yitip gitmişliği bana bırak ki bozgunun üstüne bir yıldız öreyim ondan. Ey mağrur yaram, ne benim vatanım bir bavul, ne de ben bir yolcu. Ben aşık, toprak maşuk. Anılara daldığımda nedamet otları yeşerir alnımda. Hasretini çekerim uzak bir şeyin, özleme teslim ol- olunduğunda. Benim serin efsanelerin, kölelerin sesimden çakıl taşları, kayadan nameler yapmayı yeğlerim ben.
Alnım gölge taşımaz, göremem gölgemi. Tükürürüm ben geceleri alınları aydınlatmayan yaraya. Gözyaşını bayrama sakla. Sevinçten ağlayacağız sadece alanda. Alanda düğün ve hayat koyalım adını bu ölümün. Yarayla büyüdüm ben. Geceleri nasıl çadıra dönüştüğünü asla söyleyemedim anneme. Ne kaynağımı yitirdim, ne adresimi, ne de ismimi. Onun eski püskü giysilerinde bir milyon yıldız görmemin budur sebebi. Sancağım siyah, liman bir tabut, sırtım bir köprü. Ey içimize yıkılan dünyanın sonbaharı, ey içimize doğan dünyanın ilkbaharı, çiçeğim kırmızı, liman açık, kalbim bir ağaç. Lisanım bir su şırıltısı, kasırgalar ırmağında, güneşin aynaları ve buğday savaş alanında. Belki yanlış ifade ettim kimi zaman ama tevazu bir yana, harikaydım kalbimi sözlükle değiştirdiğim an. İkiz olduğumuzu anladığımız için düşman lazımdı mutlaka. Meşe kökünde oturmamız için rüzgar lazımdı mutlaka. Çarmıha gerilen efendi yarasını yitirmiş, ödlek bir çocuk olurdu çarmıh tahtında büyümeseydi. Bir sözüm daha var sana, henüz söylemedim. Ayı işgal ediyor balkondaki gölge. Memleketim bir destan, ben çalgıcıydım orada. Oldum bir çalgı teli. Arkeolog taşları inceleme derdinde, kendi gözlerini arıyor efsane harabelerinde. Kendi kendini kanıtlama derdinde. Gözleri olmayan basit bir yolcuymuşum ben. Bana ilişkin tek bir harf dahi yokmuş medeniyet kitabında. Ama ben usul usul dikiyorum ağaçlarımı ve de söylüyorum aşk şarkımı.
Hezimetin sırtında taşıdığı yaz bulutu, serabın ipine seriverdiği, sultanlar neslini cinayet gecesinde öldürülen ve dirilen ben. İşte iyice yapıştım toprağa. Arkeolog taşları inceleme derdinde, kendi gözlerini arıyor efsane harabelerinde, kendi kendini kanıtlama derdinde, gözleri olmayan basit bir yolcuymuşum ben. Bana ilişkin tek bir harf dahi yokmuş medeniyet kitabında. Ama ben usul usul dikiyorum ağaçlarımı ve de söylüyorum aşk şarkımı. Hezimetin sırtında taşıdığı yaz bulutu, serabın ipine seriverdi. Sultanlar neslini cinayet gecesinde öldürülen ve dirilen ben. İşte iyice yapıştım toprağa. Sözü eyleme dönüştürme vaktim geldi benim. Toprak ve tarla kuşu aşkımı kanıtlama vaktim geldi. Bu zamanda gitarı parçalar sopa. Ben bir ağaç peyda oldu olalı ardımda, sararıp durmaktayım aynada. Mahmud Derviş, rahmet ve özlemle.